Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Arkadaşlar ve sevilen oyuncumuz Erkan Meric kandırıldı ve ona küçük bir şaka yaptılar. Erkan Meric'in sanki üzerine çay dökmüş gibi yaptılar. Fakat bu bir trolldü. Erkan Meriç buna kandı ve ortaya çok komik görüntüler çıktı. Hemen Erkan Meric'in bu troll görüntülerini sizlerle paylaşmak istedim. Erkan Meric çok güldü ve sonra ise çok korktum dedi. Sizlerle Erkan Meriç ile ilgili çok güzel, birbirinden ilginç, komik, özel görüntüler paylaşmaya devam edeceğim. Arkadaşlar, sevilen oyuncumuzla ilgili çok güzel, muhteşem kareler geldi, sizlerle paylaşacağım. Eğer videomu beğendinizse beğen butonuna basmayı, gelecek videolarımdan haberdar olmak için ise kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın, gelecek videolarımda görüşürüz. Sağ olun. Videomu izlediğiniz için teşekkürler.